Videonun kapağına iletişim hileleri yazdım ama aslında tam olarak hile diyemeyiz. Diğer yandan bunlar açık iletişim şekli de değil. Kötü niyetli insanlar bu taktikleri manipülasyon ve istismar için kullanabilir. Evet, profesyoneller bu taktikleri ve daha birçoğunu kullanıyor. Ve tarafların hepsi profesyonel olunca sanki sorun olmazmış gibi geliyor. Bununla birlikte çok ince bir çizgi var. Özellikle söz konusu iş hayatı olduğunda geri dönülemez sonuçlara neden olabilir. Örneğin çok önemli bir müşterinin kaybı gibi. Peki ben neden paylaşıyorum sizlerle? Öncelikle ben biliyorum, siz de bilin istiyorum. Kanalımda bildiğim her şeyi paylaşıyorum. Ve bu yöntemlerden biri üzerinizde uygulandığında yöntemi tanıyarak kendinizi koruyabilirsiniz. Hepsinin altına bir not geçelim. Birisinin güvenini kaybettiğinizde geri kazanmak oldukça zor. Ve bunun için yeni taktiklerle, yeni yöntemlerle uğraşmaktansa o ince çizgi konusunda biraz hassas davranmak çok daha kolay. Evet, bugün iletişimde kullanabileceğiniz 5 taktik paylaşacağım. Ve çok uzatmadan başlayalım. Bir iyilik ya da herhangi bir şey talep ettiğinizde bir sebep, bir gerekçe öne sürerseniz olumlu dönüş alma olasılığınız çok daha yüksek. İnsanlar yaptıklarının bir nedeni olmasını ister. Bir de sebebinizin önüne çünkü kelimesini eklerseniz başarı oranınız daha da artıyor. Sebebinizin mantıklı olmasına gerek yok. Mantıksız, çok absürt bir neden de olabilir. Harvard psikoloji profesörü Ellen Langer bir deney yaptı. Bu arada Ellen Langer demişken eğer okumadıysanız Farkındalık kitabını okumanızı öneririm. Benim çok hoşuma gitmişti. Fotokopi makinesine sıra bekleyen bir grubun önüne, yani sıranın başına geçmeyi 3 farklı yöntemle denediler. İlk seferinde affedersiniz fotokopi makinesini kullanabilir miyim diye sordular. İkinci seferinde fotokopi çekmek için fotokopi makinesini kullanabilir miyim diye sordular. Burada sebebin mantıksızlığına dikkat çekmek isterim. Fotokopi makinesi başka ne için kullanılır ki? Ve üçüncü seferde acelem olduğu için fotokopi makinesini kullanabilir miyim diye sordular. İnsanlar son iki talebe eşit oranda izin verdi. Ve bu deney şunu gösterdi. Sebebiniz makul ya da mantıksız olsun. Bir sebep öne sürdüğünüzde insanların olumlu dönme olasılığı daha yüksek. Çünkü insanlar içeriği düşünmek için vakit harcamıyor, buna zaman ayırmıyorlar. Yapıya, cümlenin yapısına bakıyorlar ve tanıdık bir soru kalıbı geldiğinde bilinçsiz bir şekilde yanıt veriyorlar. Tabii ki bunun bir sınırı var. Birisi ciddi bir yüz ifadesiyle yanınıza gelip büyük bir talepte bulunursa o zaman içeriği dinlersiniz. İnsanlar duymuyor değil. Sadece aktif bir şekilde, özellikle önemsizse içerik üzerine düşünmüyorlar. Bu yöntem benim koçluk eğitiminde öğrendiğim ve ah keşke daha önce bilseydim dediğim bir yöntem.
İnsanları konuşturmak, söylemediklerini söylettirmek ve çok daha fazlasını öğrenmek için sessiz kalın. Sessizlik insanları gerer, baskı hissederler. Kendilerini ve durumlarını açıklama gereği hissettikleri farklı bir tip baskı hissederler. Ve bu durumdan kurtulmak için de konuşurlar, konuşurlar ve konuşurlar. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Deneyin. Sohbet esnasında bir soru sorun, göz kontağı kurun ve susun. Sessiz kalın. Karşınızdakinin konuşması bittiğinde göz kontağınızı koruyun ve sessiz kalmaya devam edin. Tekrar konuşmaya başlayacak. Evet, siz bu şekilde dinlemeye devam ettikçe karşınızdaki konuşacak ve ulaşacağınız bilgilere inanamazsınız. Özellikle açılmak isteyen ama bir nedenden dolayı açılamayan insanlar bu yöntemle saatlerce konuşur. Tabii burada etkin dinleme yapıyoruz. Bir de bunun pasif dinleme yaptığımız çeşidi poker surat yöntemi var. Burada onaylayan bir baş işareti ya da evet seni dinliyorum, anlıyorum anlamına gelen hı hı evet gibi şeyler yapmıyoruz. Tamamen pasif bir şekilde hiçbir mesaj vermeden dinliyoruz. Eğer birisini ikna etmek istiyorsanız ya da bir konuda şiddetli itirazlar geliyorsa bu yöntemi de kullanabilirsiniz. Bu yöntem size uygulandığında bir noktada susun ve karşınızdakine bu konuda senin de fikirlerini duymak isterim gibi bir şey söyleyin ya da bir soru sorun. Evet, bana bu yöntem uygulansa bir noktada susarım ve hep ben konuştum, biraz da sen konuş bakalım. Bu konuda sen ne düşünüyorsun derim. Kişi konuşmaya başladığında aynı yöntemi ona geri kullanırım. Birisinin taktiğini akılcı bir şekilde kendisine geri çevirirseniz sizi kimse yıkamaz. İkna yöntemlerinde paylaşmadığım açıkta kalmış bir yöntemi de burada paylaşayım ve orayı da kapatalım. Çok büyük bir kampanya yapıyoruz. Her noktayı baştan ayağa X markası yapalım. Hiçbir perakendeci bunu kabul etmez. Tamam, bu kampanya çok iddialı, ben de çok ciddi bütçe harcıyorum. O zaman her noktada tüketici trafiğinin yoğun olduğu 3-4 yer ver bana. İşte bunu kabul edebilirler. Evet, diyelim ki bir birimlik bir talebiniz olacak ve bu talebinizin kabul edip edilmeyeceği ile ilgili aklınızda soru işaretleri var. Örneğin ben ailemden cep telefonu isteyeceğim ama kabul etmeyebilirler. Önce çok daha büyük bir şey talep ediyorum. Baba, bazı arkadaşlarımın aileleri araba aldı. Hadi bana da bir araba alalım. Bu talebe red geldiğinde işte pazarlık anı başlıyor ve ben taviz veriyor görünüyorum. Tamam, o zaman bütün arkadaşlarım telefonlarını yeniledi. Bari bana da yeni bir telefon alalım. Böylece gerçek talebim olduğundan çok daha küçük görünüyor ve taviz vermiş görünüyorum. Taviz verdiğim için karşımdaki de taviz verme gerekliliği hissedecek. Ne demiştik? Psikolojik maliyet maddi maliyetten ağır basıyor. Diyelim ki yeni bir ortama girdiniz. Yeni insanlarla tanışıp güzel sohbetler yapmak istiyorsunuz.
Bunu bugüne kadar kaç kere söyledim ve kaç kere daha söyleyeceğim bilmiyorum. Soruların gücünü kullanın. Güçlü sorulardan hemen hemen her konuda destek alabilirsiniz. Evet, böyle bir ortamdan nasıl bir soruyla başlayabilirsiniz? İnsanların en hoşlanmadıkları soruların başında ne işle uğraşıyorsun sorusu geliyor. Öncelikle herkes çalışmak zorunda değil. Herkes yaptığı işi sevmek zorunda değil ve böyle ortamlarda işinden bahsetmek istemeyebilirler. Bunun yerine nelerle uğraşıyorsun, son günlerde nelerle uğraşıyorsun sorusu çok daha uygun bir soru. Alan geniş. Kişi istediği şeyden bahsedebilir. Hobileri, ilgi alanları, hatta daha o gün ilgisini çekmiş bir konudan sohbet açabilir. Ya da hafta sonu ne yaptın, boş zamanlarında neler yapıyorsun sorusunu da kullanabilirsiniz. İnsanlar boş zamanlarını ve hafta sonlarını yaparken zamanın nasıl geçtiğini anlamadıkları tutkularını ayırırlar ya da ayırmak isterler. Ve tutkularından konuşmaktan çok hoşlanırlar. Bu konudan sohbet ederken zamanın nasıl geçtiğini anlamazlar. En etkili sorulardan biri de senaryo hayal ettiren sorular. Bu tip sorularla ilgili sohbet ederken insanlar tutkularından, inançlarından, değerlerinden, hedeflerinden, başarılarından konuşurlar. En çok istediğin şeye şu an sahip olsaydın hayatın nasıl ilerlerdi? Evet, bu soruların en klişe örneği eskiden güzellik yarışmalarında sorulmuş olan elinde sihirli bir değnek olsaydı ilk yapacağın şey ne olurdu? Ya da 3 dilek hakkın olsaydı ne dilerdin gibi sorular. Siz bu tip soruları, yani senaryo hayal ettiren soruları daha modern ve daha eğlenceli hale getirebilirsiniz. Hatta böyle bir ortama katılmadan bir ön hazırlık yapıp cebinize 2-3 soru atabilirsiniz. Burada küçük bir not açayım. Gerçekten merak ettiğiniz konuları ve sohbetinizi ileri taşıyacak soruları sorun. Cevabı evet hayır olan sorular sormayın. Sorunuzun cevabı için ön bilgi gerekmesin. Z kuşağı sizce liderlikle ilgilenecek mi? Herkes sizin ilgilendiğiniz konularla ilgilenmek zorunda değil. Kendi ilgi alanlarınızla ya da merak ettiğiniz konularla ilgili değil, karşınızdakiyle ilgili sorular sorun. Sorularınızı bir muhabir edasıyla arka arkaya sormayın. Sıramızı sağmıyoruz. Hoş sohbet etmeye çalışıyoruz. Örneğin neyle meşgulsün diye sorun. Cevabı dinleyin. Aklınıza bir soru gelmiyorsa peki bu konu nasıl ilgini çekti diye devam edebilirsiniz. Daha sonra dinlediklerinizden aklınıza bir sürü soru gelecektir. En büyük etkiyi yarattığımız sohbetler sürekli konuştuğumuz sohbetler değil. Sessiz kalıp etkin bir şekilde dinlediğimiz sohbetler. Özellikle insanlara tutkularıyla, ilgi alanlarıyla, başarılarıyla, hedefleriyle ilgili konuşma fırsatı yaratırsanız sizi oldukça etkili, bilgili ve donanımlı bulacaklardır. Sizi severler, hayran kalırlar ve takdir ederler. Bunun için hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece doğru soruyu sorun ve etkin bir şekilde dinleyin. Birine önce mutlu musun diye sorun.
Biraz zaman geçsin. Daha sonra gidin ve mutsuz musun diye sorun. Cevabın nasıl farklılaştığına dikkat edin. Kullandığımız dil kalıplarıyla hem kendimizi hem de başkalarını yönlendirebiliyoruz. Birisine mutsuz musun diye sorduğunuzda onu mutsuz eden detaylar aklına gelecektir ve bizim tezimizi kanıtlamaya çalışacaktır. Olumsuz kalıplar kullandığımızda karşımızdakine o konunun olumsuz taraflarını düşündürtüyoruz. Bunu benim için yaparsın değil mi? Evet, bu şekilde sorduğunuzda kişi yapmanın yollarını arayacaktır. Yapmayacaksın değil mi diye sorarsanız yapmaz. Olumluya çevirerek kişiyi konudan istediğimiz sonuca çekiyoruz. Kavga etmeyin değil. Aranızda anlaşmanın bir yolunu bulun. İşe geç kalma değil. Lütfen işe zamanında git gibi. Karşınızdakinin olumlu dönüş yapmasını istiyorsanız, sizin istediklerini yapmasını istiyorsanız soru kalıplarınızı ve cümlelerinizi olumluya çevirin. Evet, iletişim videolarımda da birkaç kez tekrarladığım gibi ben her zaman dürüst ve açık iletişimden yanayım. Bu tarz iletişimi tercih eden insanların uzun vadede de olsa her zaman kazandığına inanıyorum. Ama bu taktikleri kullanan insanlar varsa tabii ki biz de öğreneceğiz ve gereğini yapacağız. Daha fazla taktik paylaşmamı isterseniz lütfen yorum kısmına bırakın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.